Herkese merhabalar. Bu örgü videomda küt burun patik ucuyla yaptığım kilim desenli bir bot patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu patik ucunun video detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Bu videonun da yorumlar kısmına linkini atacağım. Oradan tıklayarak sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra boyunca ördüm. Elimde kırk sekiz tane ikili trabzanım var. Modelim kırk sekiz ikili trabzan üzerine kurulan bir model olduğu için kırk sekiz ikili trabzanda artmalarımı bıraktım. Şimdi burada diğer rengimize geçiyoruz. Modelimizi kuracağız. İplerim patiklik ipler. Tığ numaram iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre. Bir sonraki trabzan tepesine batarak şöyle renk geçişini yapalım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. Aynı trabzan tepesine batıyorum. İkili trabzan. İki ilmeğimi örmedim. İki ilmeğim tığımda. Diğer renkli ipimi alıyorum. Bu iki ilmeğimi bu ipimle ördüm. Renk geçişi yaptım. Sonrasında tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan örüyorum. İki ilmeğim bakın tığımda yarım örüyorum üçüncü trabzanı. bir, iki, üç tane oldular. Burada diğer rengimi alıyorum. Bu rengime geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Bu ipim burada. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batarak ikili trabzan ördüm. Tekrardan aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Üçüncü trabzanı iki ilmeği örüyorum. İki ilmeğim tığımda. Bir sonraki ipimi alıyorum. Diğer rengimi. Bu rengimle iki ilmeği ördüm. Bakın ipimi de şöyle arada yürütüyorum. Tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım. İkili trabzan.
Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan. Üçüncü trabzanımızı iki ilmeği örerek yarım bırakıyoruz. Bir sonraki ipi alıyoruz. Bununla iki ilmeği tamamladım, ördüm. Diğer rengimi arada yürütüyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Üçüncü trabzanımın iki ilmeğini örüp ikisini örmeden tığımda bekletiyorum. Bir sonraki rengimi alıyorum. Bu şekilde bununla tamamlıyorum. Bakın böyle örmeye devam edelim. En son modelime geldim. Yine bunu da bakın en son iki ilmeği bıraktım. Onları açık renkli pembe rengimle topladım. Sonrasında bir, iki, üçüncü de modelim var. Bu şekilde bitirmiş oldum. bir, iki, üç zincir çekelim. Şu şekilde bakın araya geri battım. İkili trabzan, tekrar battım. İkili trabzan. Böyle bir, iki, üç tane oldular. Sonrasında bir sonraki araya geçiyorum. Bu sıramızda sadece pembe rengimle ilerliyorum. Diğer rengimi bıraktım. üç tane ikili trabzanımı battım. Bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan. Bu şekilde. Bir sonraki araya geçiyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan. Böyle aralara üçer tane ikili trabzan yaparak ilerleyelim. Evet, şimdi yine sıra sonuna geldim. Sırayı bu şekilde baştaki trabzana batarak ilmeği içinden geçirdim ve tamamladım. Şimdi yine burayı pembe rengimle devam ediyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte üç oldular. Sonuncu trabzanımızı şu şekilde iki trabzanı iki ilmeği örmeden bırakıyorduk. Diğer rengimize geçeceğiz. Şu şekilde bakın. Diğer rengime geçtim. Bu ipimi de şöyle aradan yürütüyorum. Bakın. bir, iki, üç. Yine tam yaptık. Şöyle İki tane trabzanı tam ördüm. Üçüncüyü iki ilmeğim tığımda kalacak şekilde örüyorum. Diğer rengimi alıyorum. İki ilmeği birlikte ördüm ve rengimi değiştirdim. Bir sonraki araya batıyorum. Bir, iki tane trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yarım yapıyoruz. İki ilmeği ördüm. İki ilmeğim tığımda. Diğer rengimi alıyorum. Bununla iki ilmeğimi ördüm. Bir sonraki araya geçtim. Bu şekilde buraya da iki tane ikili trabzan. Üçüncüyü iki ilmeği örüp ikisi tığımda. Diğer rengime geçiyorum. Bu rengimle tamamladım. Bir sonraki araya geçtim. Yine böyle devam edelim. Bir pembe bir mor şeklinde örelim. Sıranın sonuna geldim. Yine iki ilmeğim tığımda, sonuncu trabzanı yarım ördüm ve pembe rengimle tamamladım. Şöyle şu ipimizi de yukarıya çıkaralım. Şöyle tutalım bakın. Buraya batalım. İlmeği içinden geçirelim. Bu ipimizi de hem yukarı almış olduk. üç zincirimi çektim. Sadece pembe rengimle öreceğim bu sırayı. iki tane ikili trabzan, zincirimle birlikte üç tane, bir sonraki araya üç tane ikili trabzan. Sadece pembe rengimizle ilerliyoruz bu sıramızı. Şöyle önden görünüşü bu şekilde olacak. Evet, bakın bu şekilde bu sırayı da sadece pembe rengimle tamamladım. Şimdi bir diğer sıraya geçtim. Yine pembe rengimle üç zincirimi çektim. Buraya iki tane ikili trabzanımı yapıyorum araya. iki ilmeğim tığımda, diğer rengime geçiyorum. Bu rengimle tamamladım. Bir sonraki araya mor rengimle geçiyorum. iki ilmeğim tığımda. Bir sonraki ipimi alıyorum pembe rengimi. Bununla tamamladım. Diğer araya pembe rengimle geçtim. iki ilmeği ördüm. iki ilmeğim tığımda. Diğer rengimi alıyorum. Bununla tamamladım. Aynı şekilde yine böyle ilerleyelim. Bir pembe bir mor rengimizle. Şöyle bakın.
Böyle sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Bu rengimle artık sırayı bitiriyorum. Çünkü artık pembe rengimle bir daha örmeyeceğiz. Hep bu rengimizle ilerleyeceğiz artık. Tüm aralara bu şekilde üçer tane ikili trabzan batarak devam edeceğiz. Desenimizi artık oluşturduk. Şöyle sizlere göstermek istiyorum ön taraftan. Şimdi şu pembe rengimizi burada artık kesebiliriz. Bununla işimiz bitti. Dediğim gibi diğer rengimizle ilerleyeceğiz. Tüm aralara tek renk üçer ikili trabzan yaparak bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş sıra daha boyunca böyle tek renkte örelim. Sıraları tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şöyle göstereyim. Sıra sayılarını ayağınızı ölçerek ya da kimin ayağına yapıyorsanız ya da manken ayağınızı ölçerek karar verebilirsiniz. Şimdi en son bakın burada kaldım. Şimdi şöyle arada bir, iki, üç tane üçlü trabzan bırakacağım. Şuraya kadar öreceğim ama bundan sonra artık modeli değil, tüm trabzanların tepesine trabzan batarak ilerleyeceğiz. üç zincirimi çekmiştim. Burada kalmıştım. Buradan devam ediyorum. Sıradaki trabzan tepesine ikili trabzan, böyle sırayla trabzan tepelerine batalım. Yani dilerseniz aynı şekilde modeli de devam ettirebilirsiniz. Ben sadece trabzan olarak ilerledim artık bundan sonra. Şu şekilde kaldığım yer tam şöyle ayıracağım yere denk geldiği için buradan devam ettim ipimi koparmadan. Eğer sizin o şekilde denk gelmezse ipinizi kesip tekrardan şöyle ayarlama yapıp buradan batarak başlamanız gerekiyor. Böyle her bir trabzana bir trabzan batarak devam edelim. Şu kısma kadar gelelim. Evet, şu şekilde bakın ilk trabzanın tepesine de battım ve burada bıraktım. Şimdi buradan geriye döneceğim. üç zincir çektim, döndüm. Bu üç zincir ilk trabzan olarak kabul ediyorum ve ikincinin tepesine batarak devam ediyorum sırasıyla.
Şöyle her bir trabzana bir trabzan batarak ilerleyelim. Bu uca gelelim. Buradan tekrar geriye dönelim. Böyle git gel yaparak örmeye devam edelim. Bakalım kaç sıra örmüşüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıra örmüşüm. Ben son üç sırada topuk kısmını oluşturuyoruz. Bu yüzden on bir sıra örelim git gel yaparak son sıralar, son üç sırayı birlikte örelim. Evet, sıralarımı git gel yaparak tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra ördüm. Şimdi son üç sırayı öreceğiz. Son üç sırada topuk kısmını oluşturacağız. En son sırada trabzanlarımızı sayalım. Şöyle ortadan altı tanesini bulalım. Ortadan altı tanesini sık iğne olarak öreceğiz. Ayırdığımız yere kadar ikili trabzan olarak örelim. Evet, orta kısma geldim. Şimdi tığıma ipimi dolamadan battım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğneyi ördüm. Tığıma ipimi dolayarak devamını ikili trabzan olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar örelim. Sırayı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. üç zincirimi çektim ve tekrardan ikili trabzan olarak ilerliyorum. Evet, orta kısma geldim. Şimdi burada altı tane sık iğnem vardı. Onları üçe düşüreceğim. Birinciye battım, ikinciye battım, üç ilmeği birlikte ördüm. Üçüncüye battım, dördüncüye battım, üç ilmeği birlikte ördüm. Beşinciye battım, altıncıya battım, üç ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane sık iğneye düşürdüm. Tığıma ipimi doladım ve ikili trabzan olarak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gidelim. Ve sonuncu sırama geçiyorum. Yine ikili trabzan olarak üç tane sık iğnenin olduğu yere kadar gelelim. Evet, orta kısma geldim. Şimdi üç tane sık iğnem var. Bunları bire düşürüyorum. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncüye battım. Tığımdaki dört ilmeği birden topladım. Tığıma ipimi dolayarak ikili trabzan tepelerine ikili trabzan batarak sıramızı tamamlayalım.
Bu bizim topuk yapımındaki üçüncü son sıramız. Toplam sırada ise on dördüncü sıramız oldu. Evet, şöyle tersinden ikiye katlayalım. En baştaki trabzan tepesinden batarak şöyle ilmeği bu tarafa geçirdim. Bir kere ördüm ve sırasıyla şöyle karşılıklı trabzan tepelerine batarak örerek bu şekilde birleştirelim. İki tarafında bakın bu şekilde trabzan tepesine batıyorum, karşılıklı örüyorum. Batarak örelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, iki zincirimi çektim. En son ipimizi burada keselim. Bu şekilde iki kenarı da birleştirmiş olduk ve patiğimizi bu şekilde örmesini tamamlamış olduk. Kenarına kenar oyası dolandım ben. Şöyle bu şekilde pembe renkten lastik örgü ördüm. Dilerseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Şöyle ipimizi alalım. Tam en arkadan birleşme yerinden batarak başlayalım. Trabzan sırasının boşluğuna battım. Buraya iki tane ikili trabzanımı yaptım. Her sıranın başında şöyle bakın ikili trabzan boşluğu var. Oralara batalım. İkişer tane ikili trabzan yapalım. Bakın iki tane yaptım. Bir sonrakine geçtim. Buraya da iki tane ikili trabzan. Bu şekilde bir sonrakine geçiyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan. Böyle etrafını dolanalım. Evet, bu şekilde etrafını trabzan olarak dolandım. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Renkler de birbirine çok yakıştılar. Mutlaka sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Küt burun patik ucu bu modele de çok uyumlu oldu. Şimdi burada lastik örgü uyguladım ben. üç zincirimi çektim. Sıradaki bakın trabzanın önden beline dolanarak ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine değil arkadan beline dolanarak ikili trabzanımı ördüm. Bir sonraki trabzanın önden beline dolanarak ikili trabzan ördüm. Bir sonraki trabzanın şöyle bakın tığımla arkadan beline dolanarak ikili trabzan ördüm. Tığıma ipimi doladım. Önden beline dolanarak ikili trabzan.
Önden olanlar öne doğru çıkıntı şeklinde, arkadan olanlar ise arkaya doğru. Şu şekilde arkadan beline dolanarak ikili trabzan yaptım. Trabzan tepelerine batmıyoruz. Böyle bir önden bir arkadan etrafından tığımızı bu şekilde geçirerek ikili trabzanlar yapıyoruz. Böyle devam edelim. Evet, patiğimin kenarında bu şekilde bitirdim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah severek ve beğenerek sizler de benimle birlikte örersiniz. Şöyle manken ayakta duruşu da bu şekilde. Gerçekten güzel bir model, kullanışlı. Ayakta da böyle çok hoş duracak bir model. İnşallah sizler de böyle renk renk örerek kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz.